Arroyo, Gordon ve Markoishvili belki ileri çıkıyor ama Furkan'ın, Dong'un yaptığı işler, Ersin'in yaptığı işler çok önemli.
Cenk Akyol ilk hücum Galatasaray Medical Park'tan geliyor. Dong top istiyor. İzzet Türk Yılmaz var arkasında. Dong'un güzel döndü. Dong'un atışı ve Dong'un basketiyle 2-0 öne geçiyor Galatasaray Medical Park. Davis, Ersin Dağlı var karşısında. Chuck Davis. Chuck Davis içeriği zorladı. Müthiş vücut kontrol ve farkı 2 sayıya indiriyor.
Yani
Ersin Dağlı, Cenk Akyol boş kaldı. Cenk Akyol 3 sayılık basket Cenk Akyol'dan.
şimdi
Dong. Dong İzzet'in üzerinden 11-2 yaptı skoru ve Orhun Ene'de 6,5 dakika kala. Kalin Lucas, Chuck Davis. Şimdi bu da sevdiği bir pozisyon Dong'a karşı. Evet, onu rahat geçti. Atışı başarılı. Yani Dong'la eşleştiği zaman yüzü dönük oynaması onun daha avantajlı.
kesin, kesin, kesin.
Bir saniye kaldı. Arroyo orada Ersin'in kat yapmasını bekledi. Cenk Akyol'un 3 sayılık basketi. Cenk de 2'de 2 ile başladı. 14-4 yaptı skoru. Jaman Gordon içeriği zorladı. Dışarı çıkardı. Dong topu kaybetti. Serkan Erdoğan bir hızlı hücum şansı daha. Ve Serkan Erdoğan farkı 8 sayıya indiriyor.
Ken sevdiği atışlar da bunlar yani.
Dong'a çok güzel bir asist Gordon'dan. Dong 18-8 yaptı skoru ve Ergin Ataman'ı da işaret etti. Yorulduğunu belirtiyor. Şimdi Stimac. Stimac dönüyor. Atışı Stimac'ın başarılı ve Stimac farkı 6 sayıya indirdi.
Şu ana kadar hiç sayı bulamadılar.
Yani 3 Stimac, şimdi Gordon, şimdi sayıyı buluyor. Orhun'un da çıldırmaması mümkün değil.
Evet.
Yani Sike kaçtı.
Evet.
Serkan Erdoğan ikili oynadı. Stimac ve Stimac'ın basketi farkı 3 sayıya indirdi. Carlos Arroyo kendisine pozisyon yarattı ve Arroyo 22-17 yaptı skoru. Carlos Arroyo içeriği zorladı. Çok zor bir atış. Dong hücum reboundını aldı ve smaçla tamamlıyor. Dong'un da 12. sayısı. Çok hızlı geçti ama Mejia çok akıllı bir hareket. Chuck Davis bomboş pozisyonda.
Yani bu Arroyo'nun hiç beklenmedik bir hatası yani.
Bir hatası değil. Arroyo geliyor. Cenk Akyol bomboş 3 sayılık atışı başarılı. 34-20.
Bir ikili oyun Stimac, İzzet blok geldi Dong'dan. Serkan Erdoğan kenara geldi. İşte Dong'un az önceki bloğu. Stimac onu karşıladı. Cenk Akyol bomboş köşede bir üçlük daha. Cenk Akyol'un 5. 3 sayılık basketi, 15 sayısı var. Yerde kaldı Cenk Akyol. Duşan Cantekin. Duşan Cantekin sol eliyle bıraktı ve bir rebound bir de basket geldi genç oyuncudan.
Evet.
Gordon, şimdi Dong. Gordon. Ersin Dağlı, Ersin Dağlı'nın basketi. Dördüncü sayısı bu. Duşan Cantekin, Kalin Lucas. Kalin Lucas, Lucas'ın atışı başarılı. Dong'u gördü. Dong. Carlos Arroyo, 3 sayılık atış Carlos Arroyo. 46-29. Maçtaki en büyük fark. Şimdi Gordon. Gordon. Dengesiz bir atış ama başarılı. Chuck Davis. Top kaybı Gordon. Sağ eliyle bıraktı. Cenk kilitliyor. Cenk Akyol'un 19. sayısı. 50-31 Galatasaray Medical Park'ın üstünlüğü var. Serkan Erdoğan 3 sayılık atış. Serkan Erdoğan moladan sonra 3 sayılık basket.
Evet.
3 sayılık atış Carlos Arroyo.
Yani
57-34 yaptı skoru. Mejia çok güzel bir asist. İzzet Türk Yılmaz smaçladı. Maçvan Serkan araya girdi ve topu kaybediyor Maçvan. Mejia o da neredeyse topu kaybetti. İzzet Türk Yılmaz. Yani Mejia asisti yaptı ama topla bayağı bir mücadele verdi.
zar zor, zar zor.
Ender Aslan. Ender Aslan içeriği zorladı. Markoşvili 3 sayılık atış. Markoşvili. Koç kızmaz dedi herhalde. Markoşvili ayağı çizgide atışı başarılı. Girecek. Serkan Erdoğan. Stimac. Stimac'ın basketi. Lucas. Kalin Lucas. Mejia. Mejia'nın atışı başarılı ve Sammy Mejia'nın ilk basketi bu. Şimdi Dong. 8 saniye var. Carlos Arroyo. Arroyo içeriği zorladı. Arroyo atışı başarılı. Ersin tamamlayamadı. İkinci denemesi başarılı.
Ersin'in de bu sene Galatasaray'a çok ciddi bir hizmeti oldu.
Çok. Lucas. Carlos Arroyo. Carlos Arroyo ve Arroyo'nun turnikesi 73-56 yaptı skoru. Galatasaray Medical Park 23 yıl aradan sonra Beko Basketbol Ligi'nin şampiyonu sistemi uygulanmaya başlandı. Galatasaray Medical Park 6. kez final oynuyor.